Metro İstanbul bir rekora imza attı. Günlük taşınan yolcu sayısı iki buçuk milyonu aştı. iki buçuk milyonuncu yolcu ise Cüneyt Özdemir oldu.
Biz bekliyorduk aslında böyle bir rekor ne zaman olacak diye bekliyorduk. bir Nisan günü iki milyon beş yüz yirmi bin yolcu taşıdık. iki buçuk milyon barajını ilk defa aştık tarihimizde.
Şaşırdım gerçekten, yani böyle bir şey beklemiyordum. Ee, kullanıyoruz biz de sürekli metroyu kullanıyoruz.
O gün iki buçuk milyonu buldu. iki buçuk milyonu bulduktan sonra biz Belbim'in verilerinden turnike geçiş saatleri diyeceğim ama saniyesine kadar belli. Oradan o gün iki milyon beş yüz yirmi bin yolcu taşındı. iki milyon beş yüz bininci yolcunun, e, kim olduğunu, e, önce o saatini bulduk, sonra, e, kimliğine ulaştık. Oradan da beyefendiyle temas kurduk. E, tabii güzel, sembolik, e, bir şey.
En çok hangi hattı kullanıyorsunuz?
Topkapı hattını kullanıyorum. Mecidiyeköy Mahmut Bey hattını kullanıyorum genelde. O gün Mecidiyeköy'e gidiyordum. Mecidiyeköy e, Mahmut Bey. Ben Alibeyköy'de oturuyorum. O tarafı kullandım.
Ne iş yapıyorsunuz?
Aşçıyım ben.
Metro iki bin on dokuz yılında, e, pandemi öncesinde yıllık yaklaşık bir milyon dokuz yüz elli bin yolcu taşıdı. En son, e, yılın sonlarına doğru artışla iki bin on dokuzun sonlarında iki milyon dört yüz bin gibi rakamlar yaşanmıştı, görülmüştü. E, yolcu sayısı, e, Covid'in etkileriyle beraber çok azaldı tabii. iki yüz binlere düştüğü günler oldu Metro İstanbul'da. Sonra tekrardan son aylarda bir artış trendi var. Bunda, e, Covid'in etkilerinin geçmesinin yanında tabii son iki yılda açtığımız yeni hatlar var. M yedi Mecidiyeköy Mahmut Bey hattı açıldı. E, M dokuz hattı açıldı ve T beş tramvay hattı açıldı. Artışın devam edeceğini düşünüyoruz. Ekim-Kasım aylarında böyle üç milyonlara doğru giden rakamlar bekliyoruz.
on altı milyon için çalışıyoruz.